Merhaba herkese. Bugün sizlerle dünyada yine en sık kullanılan web tarayıcılarından bir tanesi olan Firefox web tarayıcısını tanıyacağız. Yine Firefox Mozilla sitesinin Mozilla şirketi kaynaklı oluşturulmuş bir web tarayıcı. Yine Google gibi açık kaynak kodlu bir web tarayıcı. Son derece sade, şık bir arama yüzü var. İlk ana sayfasıyla bakın bağlanabiliyor. Dediğimiz gibi Firefox'un pek çok özelliği var. Pek çok özelliği var. Mesela en önemli özelliklerinden bir tanesi çok hızlı olması. Şimdi web tarayıcısını adım adım tanıyacağız. Fazla bir üst tarafta bir menü göremiyorsunuz. Bu menüler Firefox'un daha böyle sade olmasını, daha hızlı çalışmasına neden olabiliyor. Menü ekranına bakın bu sağ taraftaki 3 çizgili bölümden ulaşabiliyoruz. Buradan yine oturum açmanız gerekiyor. Oturum açtıktan sonra eşitle dediğinizde yine diğer bir tarayıcıdaki işte geçmişinizi, sık kullanılanlar sayfanızı gibi bir takım mail sayfanız gibi, şifre gibi bölümleri buradan aktarabiliyorsunuz. İşte sekme özellikleri bakın mevcut. İşte sekmeleri tazele dediğimizde sekmedeki ekranı yenilebiliyor. Sekmenin sesini kapat, sekmeyi sabitle, sekmeyi çoğalt dediğimizde aynı sayfayı yine yeniden açabiliyor. Sekmeyi taşı dediğimizde de sekmeyi en başa taşı, en sona taşı. Bazen burada yüzlerce sekme açtığımız bile olabiliyor. O yüzden bu tür durumlarda çok işimizi görecek sekme özellikleri var. Mesela tüm sekmeleri seç dediğimizde bakın bu şekilde tüm sekmeleri seçip aynı anda kapatabiliyoruz. Yeniden aç dediğimizde bakın yeniden açabiliyoruz. Eğer varsayılan tarayıcı olarak yapmadıysak bunu varsayılan tarayıcı olarak yine ilk açılış ekranımızda bize söyleyebiliyor. Yine pek çok web tarayıcısında olduğu gibi gizli pencere ya da gizli sekme özelliği de mevcut. Yani bu ne işe yarıyor gizli tarama özelliği? Gizli tarama özelliği mesela diyelim ki herhangi bir yerden hesabınıza giriş yapacaksınız ya da geçmişinizin kaydolmasını istemiyorsunuz. Bu gizli tarayıcı özelliği sayesinde gizli bir şekilde girdiğiniz sitelerin, şifrelerin, parolaların görünmeden girmesine neden oluyor. Yani ekranı kapattığınızda geçmişinizde silinmiş oluyor.
Yine yerimleri çubuğuna bakın bu şekilde istediğiniz bir sayfayı yerimlerine ekleyerek daha sonra o sayfanın mesela kullanılmasını sağlayabiliyorsunuz. Mesela Anadolu Üniversitesi'nin sayfasına girelim. Anadolu Üniversitesi'nin sayfasına girelim. Evet. Bakın bu şekilde yıldıza bastığınızda bunu yer imleri sayfasına bu şekilde ekleyebiliyor ya da istediğiniz zaman o sitedeyken yerimini sil dediğinizde o yerimini silebiliyor. Yine geçmişte girdiğiniz sitelere, indirdiğiniz sayfalara veyahut da bir parolanız var ise o siteyle ilgili girebildiğiniz parolalara buradan ulaşabiliyorsunuz. Yine eklentiler ve temalar özelliği aynı şeyde olduğu gibi, Google'da olduğu gibi istediğiniz herhangi bir eklentiyi Firefox'a ekleyebiliyorsunuz. Bu eklentiler sayesinde, bu eklentilerdeki çeşitli özellikler sayesinde Google Firefox'u, Mozilla Firefox'u daha etkin bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Mesela bize tema önerisinde bulunmuş mesela. Bu temayı yükle dediğimizde bakın buradan indiriyor. Hemen ekle dediğimizde çok kısa bir şekilde o seçtiğimiz temayı şu anda mesela uyguladı. Veyahut da bir blocker eklentisi. Mesela YouTube gibi sayfalara girdiğinizde reklamların veyahut da bazı istemediğiniz sayfalardaki reklamları engellemek istediğinizde mesela bunu kullanabiliyorsunuz. Bu sekmeler arasında, bu eklentiler arasında gezebiliyorsunuz. Evet, şimdi bir diğer bir özellik yazdırma özelliği. Zaten hepimizin bildiği bir sayfayı yazdırma olanağı sağlayan bir özellik. Sayfayı farklı kaydettiğiniz zaman yine diğer tarayıcılarda olduğu gibi bu sayfayı daha sonra çevirim dışı izleme şansına sahipsiniz. Yine sayfanın büyüklüğünü buradan istediğiniz şekliyle ayarlayabiliyorsunuz veya tam ekran yapabiliyorsunuz. Bu tamamıyla sizin yapmış olacağınız ayarlara bağlı. Yine F11 tuşuna basarak tam ekrandan da aynı şekilde kısa yoldan çıkabiliyorsunuz. Bakın burada üzerine bastığınızda tabi burada kısa yolları kullanarak da daha hızlı erişim sağlayabiliyorsunuz. Mesela ayarlar bölümünden de yine bakın varsayılan tarayıcınız değil diyor. Önceki pencerede yeni bir sekmede aç gibi mesela çeşitli ayarları buralardan yapabiliyorsunuz. İşte koyu bir tema, açık bir tema veyahut da günün saatlerine göre değişen temaları bu bölümden ayarlayabiliyorsunuz. Yine tarayıcının renklerini, metnini, arka planını da yine temanızdan bağımsız olarak işte ayarlayabiliyorsunuz. Yazının boyutu gibi mesela bir takım özellikleri, Firefox içerisinde kullandığınız uygulamaları veyahut da güncellemeleri bakın buradan takip edebiliyorsunuz. Bu özelliklerin hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Yine giriş sayfasını istediğiniz herhangi bir sayfayla değiştirebilirsiniz. Mesela ben bing.com.tr yapmak istediğimde giriş sayfasını bing.com.tr gibi yapabilirim. Veyahut da açılışta boş sayfa açılsın dersem açılışta boş sayfa olarak bunun açıldığını görebiliyorum. Yine arama çubuğumuz nasıl olsun? Hem arama hem de gezinti içinde arama çubuğu, araç çubuğu içinde arama çubuğu gibi. Bakın burada bir takım araç çubuğun içerisinde de arama sekmesini koyduğunda başka bir sitedeyken direkt arama yapıp o siteden, mesela bu da çok güzel bir özellik. Diğer web tarayıcılarında ben bu özelliği görmedim mesela. Buna bir artı değer katabilen bir özellik bence. Yine gizlilikle ilgili, geçmiş şifrelerle ilgili yapmak istediğiniz tüm ayarları bu sayfadan yapabiliyorsunuz. Eşitleme dediğimiz şey herhangi bir hesabınızı açtığınızda işte orayla ilgili o hesabınızda daha önce kaydedilmiş olan yerimleri, eklentiler, işte geçmişiniz, hesaplar, parolalar dediğimizde onları da aynen buraya aktardığını görebiliyoruz. Açık kaynak kodlu bir yazılım olduğu için Firefox her an böyle gelişebiliyor. Bakın buradaki en son şu menüden de bahsedelim. Daha fazla araç menüsünden. Bu daha fazla araç menüsünden de bunun bu özelliklerine buradan ulaşabiliyorsunuz. Mesela web geliştirici araçları daha çok böyle bu konuda profesyonel olanların kullanması gereken bir araç. Yine görev yöneticisi, şu anda Firefox açıkken arka planda çalışan, belleği yavaşlatan özellikleri de burada görebiliyoruz. Mesela tarayıcı konsolu ile ilgili bir takım işte oradaki kodlamaları buradan görebiliyoruz. Evet, Firefox web tarayıcı ile ilgili birkaç daha bilgi vereceğiz. Daha sonra dersimizi sonlandıracağız. Benim en sevdiğim, diğer tarayıcılarda olmayan bir özellik. Eğer hesabınızı eşitlediyseniz, geçici mesela hepinizin başına geliyordur. Birçok web sitesine giriyoruz ve bu web sitelerinde mail adresimizi vermek durumunda kalıyoruz. Herhangi bir web sitesine gelip geçici tek kullanımlık olarak mail adresimizi kullanmak istediğimizde her seferinde farklı bir mail adresi oluşturarak eğer bu mail adresini verdiğimizde normal kendi mail adresimizi vermeden bu tek kullanımlık mail adreslerini verdiğimizde mail kutumuzun dolmasını engelleyebiliyoruz. Yapmamız gereken tek şey buradan kopyalamak ve vermek istediğimiz ya da şifresini almak istediğimiz Bu mail adresini verdiğimizde aslında kendi mail adresimize düşüyor. Ama biz karşı tarafa kendi mail adresimizi vermemiş oluyoruz. Ve bu şekilde mailimizin istenmeyen yerlere satılması, çoğaltılması ve dağıtılmasının önüne geçmiş oluyoruz. Bu da gerçekten Firefox'u öne çıkaran özelliklerinden bir tanesi diye düşünüyorum. Yine bakın, Firefox Pocket diye bir şey daha var. Firefox Pocket ise mesela daha önce kaydettiğimiz işte haberler, haber kaynakları, işte efendime söyleyeyim makaleler, bloglar gibi, videolar gibi durumları Firefox Pocket'e eklediğimizde daha sonra Firefox'tan ve bu web tarayıcısına hesabımızı açtığımızda kısa yoldan bu daha önce kaydettiğimiz verilere ulaşmamızı sağlayan bir özellik. Yalnız bu özellik şu an için maalesef sadece belli başlı ülkelerde sunuluyor. Yakında ülkemize de geleceğini düşünüyorum. Gayet geliştirilebilir ve kullanışlı bir özellik olduğunu düşünüyorum. Firefox'la ilgili sizlere bir takım bazı temel bilgileri vermeye çalıştık. Umarız faydalı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.